Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere krom musluk pırıl pırıl nasıl parlatılır bunu göstereceğim. Musluğu şöyle temizlemeden önceki halini yakından göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi önceki hali bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir iki baş soğan kabuğu soyuyoruz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Yalnız şu beyaz olan kısımlardan soymuyoruz. Sadece şu kabukları soyuyoruz. Daha sonra şöyle yumurta kaynattığım tencere var. Onun içerisine atıyoruz. İçerisine yaklaşık iki su bardağı kadar su dolduruyoruz. Bu kadar yeterlidir. Ocağın altını açtım. Şöyle biraz daha açacağım. Daha sonra soğan kabuklarını güzelce kaynatıyoruz. İyice rengini verene kadar kaynatıyoruz arkadaşlar. Bu verdiğim karışım tarifini mutlaka deneyin. Musluklarınızdaki farkı göreceksiniz arkadaşlar, parlaklığı. İyice rengini verene kadar kaynatıyoruz bu şekilde. Kaynamaya başladı. İyice rengini verene kadar kaynatıyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi iyice rengini verdi. Şimdi altını kapatıyorum. Altını kapattık. Daha sonra şöyle bir kaba alacağım. Soğan kabuklarını içinden alıyoruz. Onları içinden alacağım. Arkadaşlar bu mermeritin üstte, üzerine sakın böyle sıcak tencereyi koymayın. Bu mermeriti yakıyor. Sapsarı diye aklınızda olsun. Böyle altına bir bez koyun. Bir de arkadaşlar aloe vera bitkiniz varsa evde, yavru vermiyorsa, yavru vermesini istiyorsanız kısa sürede şöyle ben bunu örnek olarak gösteriyorum. Siz oda sıcaklığında dinlenmiş bir bardak suya, ben şimdi örnek olarak musluktan doldurdum. Oda sıcaklığında dinlenmiş bir bardak suyun içerisine bu sudan şöyle bir yemek kaşığı şöyle karıştırın. Bunu aloe vera bitkinize verin. Kısa sürede yavru verecektir. Yavru vermeye teşvik eder. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Bu şekilde incelterek bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Ama sadece yılda bir iki kere veriyorsunuz arkadaşlar. Bunu gübre niyetine vermeyin çiçeklerinize, bitkilerinize. Soğan kabuğu suyu çiçeklerin ve bitkilerin hızlı büyümesini ve çabuk olgunlaşmasını sağlar. Ve kısa sürede yavru verme, yavru vermesini istediğiniz bitkilere yavru verdirir arkadaşlar kısa sürede. Şimdi bunu şöyle kenara alalım. Şöyle bu soğan suyunun içerisine arkadaşlar yaklaşık bir yemek kaşığından fazla biraz çamaşır deterjanı ekliyoruz. Bir buçuk yemek kaşığı kadar çamaşır deterjanı ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz bunu. Çamaşır deterjanı içerisinde iyice erisin.
Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olan olmayan, beğeni ve yorumlarıyla kanalıma destek olan herkese ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hazırladığımız karışım soğudu. Şimdi bunu şöyle bir fıs fıs bidona dolduracağım. Pardon. Eyvah. Arkadaşlar tek elimle çekiyorum. Kusura bakmayın. Böyle kazalar oluyor. Ufak tefek. Şimdi ağzını kapatıyoruz. Ağzını kapattıktan sonra ister süngerle ister tül perdeyle arkadaşlar. Daha sonra hazırladığımız karışımı şöyle bataryanın üzerine sıkıyoruz. Sıktıktan sonra sünger veya tül perdeyle bu şekilde güzelce ovalıyoruz. Ama dikkat edin. Şuradan e, ben tek elimle çekiyorum. Siz şöyle iki elinizle tutun. E, kırabilirsiniz. Şu, dikkat edin buna. Aklınızda olsun arkadaşlar. Biraz hassas oluyor bunlar. Kırılabiliyor. Eğer çok kireçlenmişse kırılabiliyor arkadaşlar. Kireç yüzünden. Şimdi göreceksiniz ne güzel parlayacak. Şöyle biraz da süngere sıkayım. Sünger biraz kuru. Hı.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Yeni almış gibi oldu. Deneyebilirsiniz evde. Şimdi arkadaşlar musluğu güzelce yıkayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Deneyebilirsiniz arkadaşlar musluklarınızda. Evet arkadaşlar, şöyle kuruladım bir de. İyice şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Yeni almış gibi oldu. Deneyebilirsiniz arkadaşlar bu karışımı. Şöyle deminki halini gösterdim temizlemeden önce. Işıl ışıl oldu. Evet değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.